Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emin.
Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte BRAWLPASS görevlerini tamamlayacağız.
Me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you.
Ee, Shelly ile oyna altı maç kazan. Deneyeceğiz. Bence olmayacak ama.
Bakalım.
Şöyle etkinlikleri açalım. Hesaplaşmada mı girelim sence? Shelly. Tek mi çift mi?
Biraz zorlu.
Shelly. İlk sen oyna.
Ben şurada iyiyim.
Ben Shelly'le çok kötüyüm. Sadece ulti atabilirim.
Hı?
Aa, on kişi kalmış.
Aa,
İnşallah altı maçı kazanırız. Arkadaşlar ama biz bu altı maçı üç maça veya dört maça çevirelim. dört maça çevirelim. Çünkü altı maç çok sıkar. Aa, robot gelecek. Kaç kaç robot seni öldürür.
öldüremez.
Öldürür, üç yüküm var Shelly'yle. Aa, kaçtı.
Ana.
Sen onu bırak git. Ha, hesaplaşma. Kazanmak üzere.
Bu zaten hesaplaşmada kazanmış sayıyor arkadaşlar. Deli. Savaş. Ha, saldır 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 hadi.
Bu maçı kazandık. Beş. Şimdi sıra bende. İkimiz de iki defa oynayacağız.
Hadi bakalım.
İnşallah yapabiliriz bu görevi. Ama ben yapamayacağım. Çünkü Shelly ile oynayamıyorum ben. Bir de çok geç yüklüyor menzilini falan. Bak. Arkadaşlar bu arada yorumlara belirtin. En iyi efsanevi karakter. Bence Spike.
Bence de.
Arkadaşlar ben çok savaşa gitmeyeceğim. Çünkü kaybetme ihtimalim çok yüksek. Son adamı bekleyeceğim. Orada ben biraz şey toplayayım ya. Yük alayım.
Oo, çok kötü yere geldik. İki tane adamın arasında kaldık. Az daha ölüyordum. Şuraya gideyim ben. Yük yük. Yük canı yok. İki yükle kazanmam biraz zor olacak.
Hı hı.
Aa, bir tane bedava yük buldum. Şimdi o ölsün, o ölsün.
Emin.
Senin çocukları.
Emin.
Aa, hesaplaşma. Neredesin oğlum sen? Heh, öldür şunu. Böyle beleş. Canı iki yüz falandı. Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi Emin bir maç daha oynayacak, sonra ben bir maç daha oynayacağım.
Ben çok görev yapıyorum. Tekrar.
Arkadaşlar bu arada altı maç kazandı ama biz dört maç kazanmaya çalışacağız. Çünkü video çok uzar. Size sıkmak istemiyoruz.
Şu an zaten video dört dakika oldu bile.
Aynen. dört dakika şu an. Arkadaşlar bu arada bu kanal bayağı emek harcayacağız. Gidip böyle site tanıtımı, site tanıtımından çok oyun oynayacağız. P U B G Mobile, Brawl Stars, Clash Royale gibi oyunlar.
Fortnite videosu bile gelebilir.
Yani bilgisayardan Fortnite.
Altı yük olduğunuz mu şeydi arkadaşlar? Maç bitmişti.
Aynen. Arkadaşlar daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videolarımızı beğenin.
Hı hı.
İndir onu. Al tamam. Artık öldürmesin. Aha.
Hatta gaza öldü sanırım. Ya da bilmiyorum.
Veya bence kendi kendine çıktı bize bırak. Şu an otuz kupa kastık arkadaşlar. Şimdi de inşallah kırk olur. Benim bir şey söyleyeceğim. Mesela bir
Uçak geçiyor da siz.
birinci olabiliyorsun ya. İkinci oldun, o da sayılacak mı?
Evet sayacak. Galiba benim bildiğim üçte de sayacak. Bir bire gireyim.
Ben sadece bir veriyorum.
Penny'i rahat alırdım ben.
Boşuna hiç riske girmeyin. Kazanalım, bizim için o yeter. Çok geç. O ya.
Bak böyle direkt dibine gir, oradan iki bin hasar veriyor.
Beni alır. Lan. Gelmesin. Arkadaşlar şu an, şu an altı savaşçı kaldı. beş savaşçı kaldı. Ah! Niye ölmedi bu? İki tane daha yük geldi. dört yüküz şu an arkadaşlar. üç savaşçı kaldı. Biri daha giderse birinciyiz. Hesaplaşma gibi. Biraz şu botun canı düşsün de. Aldık mı? Ah, yedi. Arkadaşlar şu an on yükümüz var.
Maç bitmiştir. Zaten kaybedersin.
Şu adamı bulsak bir.
Saklanayım.
Bence. Ah, El Primo'nun da beş yükü var.
Nasıl ölecek kesin.
Öldürdük, hadi hadi hadi.
Oha.
Bu kendi bize maç verdi direkt.
Evet arkadaşlar, görev tamam.
Görevi tamamladık. Bir dahaki videoda iki maçı daha kazanacağız.
Yani
Ve istersen videoyu uzatalım, iki maç daha yapalım. Bence kalsın.
kalsın.
Sizi çok sıkmak istemiyoruz.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Çıkış yapalım artık.
Hatta son kutuyu da aç. Bakalım bir şey çıkacak mı?
Aynen, kutuyu açıyorum. İlk videonun savaş kutusunu açıyoruz. Ne ismi?
Çıkmaz ya.
Bence de çıkmıyor. Çok sinir olan güç puanlarına ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın.